Evet, geldik 3. güne. Rezalet bir gün. Neden rezalet olduğundan detaylı olarak bahsedeceğim. Hem yarıştan hem de bütün yani gidiş geliş neler çektiğimizden bahsedeceğim İstanbul Park'la ilgili videomuza başlayalım. Gerçekten öncelikle 2 gündür izleyenlere teşekkür etmek istiyorum ve hepinizden hemen videoya girmişken bir beğeni rica ediyorum. Şu ana kadar ilk iki videoda izleyip buraya geldiyseniz özellikle. Ve bugünkü yarışla ilgili biraz konuşacağım. Yarışta aslında çok fazla bir şey olmadı. Tam benim istediğim hava vardı. Nasıl bir hava var? Ben hani çok böyle kapalı olmasın, çok yağmur yağmasın, biz ıslanmayalım seyirci olarak. Aynı zamanda pistte biraz ıslak kalsın, çok da fazla kurumasın ki aksiyon olsun istiyordum. Güneş de olmasın, çok sıcak da olmasın, pişmesin istiyordum. Tam böyle istediğim bir hava vardı aslında. Ufak ufak böyle sis bulutu içinde olduğumuz tık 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 böyle ısırır bir çiseleme olan bir hava vardı. O açıdan çok güzel bir havaydı bence. Ama bir yandan da bizim beklediğimiz bütün bu işte kaygan zemin, hatalar olur, bir sürü spin görürüz falan, hiçbiri olmadı. Geçen yılki gibi saçma sapan bir psikopatlıkta bir yarış izlemedik. Gayet herkes çok iyi sürdü. Yarışını çok iyi götürdü. Yani 1-2 startta Alonso'nun spini var. Temasla gelen bir spin zaten. Normalde de olabilecek bir spin. Onun dışında Schumacher'in birkaç tur sonra dışarı taşması var. Ya da ilk tur sonunda olabilir. Emin değilim. Çok iyi götürüyordu. 13. sıradaydı. Onun dışarı taşması var. Yine bakıyorum, hatırlamaya çalışıyorum. Çok fazla böyle aklıma gelen bir işte büyük bir hata yok. <laughs> Vettel'in ilerleyememesi var. Oraya geleceğim zaten. Onun haricinde bütün yarışı hani sadece Sainz ve Hamilton üzerinden okuyabiliriz bence. Sainz'ın son sıralardan gelip yükselişi vardı. Çok güzel yükseldi bence. Özellikle üst üste 3-4 tur herkesi, önündeki herkes tek tek geçtiğini gördük bizim arka düzlükte. Sonrasında Stroll'e takıldı uzun süre. Stroll'ü geçemedi. Hamilton aynı şekilde tek tek özellikle Tsunoda ile iyi bir kapışma içerisindeler. Tsunoda bayağı zorladı Hamilton'ı. Onu geçtikten sonra ki onu ve sonrakisindeki pilotu hatırlamıyorum. Üst üste iki pilotu birden bizim önümüzde, yani 4. viraja gelirken 3-4. virajda yanlış hatırlamıyorsam geçti. Çok güzel zor geçişler yaptı. Yani düzlükte falan değil, bayağı virajda geçti. İnanılmaz bir sürüş gösterdi ve hani biz de dedik Hamilton geliyor galiba falan dedik. Ama ben Perez'e gelince Perez'den sonra işinin zor olacağını tahmin ediyordum açıkçası ve Perez'e kadar da çok iyi geldi. Perez'i yakalaması tabii ki uzun sürdü. Hani sonuçta hız farkı diğerleriyle olduğu gibi değil ve önceden fark açılmıştı. Perez'e geldikten sonra inanılmaz bir mücadele izledik. Yani İstanbul Park'ta benim izlediğim en iyi ikili mücadelelerden birini izledik pist üstündeki. Ta 11. viraja gelirken o düzlükten itibaren bir kapışma başladı. Hamilton geçti. Oradan itibaren canlı olarak da izledim zaten. Geçti sandık. Geçmedi. Perez kapadı. Hamilton geçti. Perez geçti. Yan yana döndüler. Starta yan yana çıktılar. Startta Hamilton daha avantajlı çıktı. Öne geçti. Perez geç fren yaptı. Tekrar yerini korudu ve arka arkaya ta 3. 4. viraja kadar devam ettiler. İnanılmaz bir mücadele vardı. Yani bütün yarış boyunca zevkten <laughs> kudurduğum tek an diyebilirim. Çok güzel bir mücadele vardı.
Onun dışında dediğim gibi Sainz'in geçişleri, Sainz'in yükselmesi çok iyiydi. Leclerc çok iyi bir yarış çıkardı bence. Hani o pite girmeme saçmalığı haricinde çok iyi bir yarış çıkardı ki özellikle pitler başlayana kadar Verstappen'in arkasına hiç kopmadı. Hep 2,5 saniye civarında tuttu ki Verstappen'in zaman zaman Bottas'tan geriye düştüğünü gördük. Özellikle pitlerden sonra Verstappen bayağı geriye düştü Bottas'tan. Bottas harika bir yarış çıkardı. Onun dışında Leclerc'in pistte kalması, pistte yarışı o şekilde bitirmeyi planlar. Biz ilk başta anlamadık çünkü pite girmesi gerekiyor diye biliyorduk. Sonra işte yayından arkadaşlarımızın falan söylediğinden, evdeki insanların söylediğinden hayır işte pite girmesi gerekmiyormuş. Hatta o yüzden Hamilton'da Leclerc de sona kadar gitmeyi planlıyordu diye hani acaba olur mu dedik ama bir yerden sonra zaten Bottas geçince geçileceğini anladı ve onu da pite aldılar. Bence çok saçma oldu. Muhtemelen orada iki pilot da daha çok pistin kurumasını, Hamilton pistin kurumasını söyledi ama bir de güvenlik aracı çıkarmayı da kolladılar bence. Çünkü hani pist kaygan, bir hata olur. Bir işte mesela Vettel orada orta hamurla çıktığı zaman bir kaza yapsaydı hemen orada bütün şeylerin işine gelecekti. Pite girmeyenlerin işine gelecekti ama bu da çok yaşanmadı. Beklediğimiz güvenlik aracı falan da gelmedi. Serhan Acar özellikle hep işte bu operasyon yönetiminden de sorumlu olduğu için şey diyordu. Hani yağmur yağmasın, kaza falan olmasın, <laughs> işimiz zor olmasın diyordu ama yağmura rağmen, yani ufak da olsa yağmura rağmen, ıslaklık diyelim aslında çok bir yağmur değildi. Ona rağmen hani kazaydı bilmem ne hiç olmadı ve gayet sorunsuz bir şekilde pist yönetiminde herhalde mutlu bir şekilde ayrılmıştır bugün. Onun haricinde yarışla ilgili ne söyleyebiliriz? Dediğim gibi Bottas harikaydı. Sainz'in zaman zaman hızlı turlar attığını da gördük. Ancak özellikle pitteki kaybettiği zaman ona çok sıkıntı çıkardı. Hatta onu kaybetmeseydi 6.'lığa kadar çıkabilirdi bence. Çünkü yarış bittiğinde Norris'le sadece 3-4 saniye kalmıştı. Önündeki Gasly'yle de yine 2-3 saniye vardı Norris'le Gasly arasında yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla o pitte kayıp olmasaydı zaten orada Ocon'un arkasına düşüp Ocon'un arkasına turlarca zaman kaybetmeyip Ocon'u geçecekti öncelikle. Zaten sonrasında hani Gasly ile falan kapışır hale gelecekti. Bayağı iyi bir yarış çıkarmış olacaktı. Ferrari'nin ne kadar güçlü olduğunu gördük açıkçası. Özellikle bu pistin de çok uygun olduğunu gördük ve genellikle Ferrari'ye uygun olan pistlerin McLaren'e uygun olmadığını gördük. O yüzden de burada Ferrari'nin toplam 14, McLaren'in 4 puan topladığını gördük ve üçüncülük yarışı iyice kızıştı. Sadece 10 puan fark var. Liderlik yarışında Verstappen 6 puan yanlış hatırlamıyorsam öne geçti ikinci olarak. Perez üçüncü, harika bir yarış çıkardı bence. Bottas yarıştan sonra burayı artık çok daha fazla seviyorum dedi zaten. Onun da neden seveceği aşikar. Hamilton sonuna kadar pistte kalmaya çalıştı ama sonrasında pite girmek zorunda kaldı. Artık bir kez daha pite girmeseydi zaten Gasly'nin de arkasına düşecekti. O yüzden o da 5.liğe razı oldu ve pite girmek zorunda kaldı. Pistin kurumasını bekliyorduk dedi ama biz açıkçası seyirciler olarak hiç pistin kurumasını beklemiyorduk. Çünkü uzaklara baktığımız zaman her yerin bulut olduğunu görüyorduk. O bulutta, o rüzgarda İstanbul'da neresi kurur? Kurumaz. Hiçbir şekilde <laughs> o pist kurumayacaktı yani arkadaşlar. O yüzden ben kurumasını beklemelerin biraz ütopik bulduklarını düşünüyorum. Onun haricinde Niye söyleyebiliriz? Hamilton çok izleyicilere gerçekten keyif veren bir sürüş çıkardı. O geçişleri dediğim gibi zor yerlerde geçiş yapması. O da özellikle önemli bir not olarak söyleyebilirim ama Checo'nun savunması gerçekten benim favorimdi. Günün sürücüsü kim oldu bilmiyorum. Bakamadım şeyden, hani yarış sırasında çünkü orada göremedik. Ama bence günün sürücüsü kesinlikle hani Sainz de çok iyi bir sürüş çıkardı. Checo diyebilirim. Zaten startta Alonso ile Gasly'nin birbirine girmesinin avantajını çok iyi kullandı ve hemen yukarıya tırmandı. Sonrasında da Hamilton'a geçilmemiş olması bu kadar hani özellikle Max'tan geri gittiği sezonunda 3. bitirmiş olması, Max'ın hemen arkasında bitirmiş olması çok büyük bir başarıydı onun için. Bunun haricinde keşke şu 3 günden birinde full güneşli, özellikle ikinci günde full güneşli bir zaman görebilseydik de dediğim gibi dün 1.19'ları 1.20'leri belki görecektik, görebilseydik, daha da hızlı arabaları görebilseydik diyeyim. Onun haricinde gelelim organizasyon kısmına. Açıkçası biz erken gidelim dedik ve orada sıra yaşamayalım. Hani sonuçta yarış 3'te, normal insanlara göre erken gidelim dedik. Biz evimizden 9.30'da çıktık Anadolu yakasından, işte 10 gibi yanlış hatırlamıyorsam Erenköy'den harekete geçtik. Saat 12'yi 5 geçe 10 geçe falan anca fanzona girebilmiştik. Çünkü inanılmaz bir trafik vardı. Ondan sonrasında hani bu yine neyse zaten erken bilerek bu yüzden erken geldik. Çok sonrasında sıkıntı yaşamayalım diye. Zaten fanzone'a girdik, baktık her yerde inanılmaz sıra vardı. En az sıra olan etkinlik 45 dakika bekleme süresi veriyordu ve o yüzden sıraya bile almıyorlardı insanlar Pit Stop Challenge'da. Ondan sonra zaten bir 20 dakika 30 dakika fanzone'a takıldık ve tribünümüze geçtik. Tribünümüzde oturduk, işte geçit vardı, geçit töreni vardı sürücülerin. Orada işte sürücülerin ne söylediği hiçbir şey anlaşılmıyor. O dışarıdan verdikleri sesle hiçbir şekilde anlaşılmıyor. İnternetten izlemeye çalışsanız insanların sesinden telefonu duyamıyorsunuz, kulaklık takmanız gerekiyor vesaire. Onun haricinde dönüş kısmına gelelim. En kötü kısmı. Biz 2-3 tur erken çıktık yarış bitmeden. Erkenden çıkalım dedik ve bizim olduğumuz yerden shuttle'la arabanın park edildiği tribünün o tarafa gitmeye çalıştık. Shuttle'lar bir yerden sonra gidemedi. Çünkü hem içeriden çıkan arabalar hem de aynı şekilde shuttle'lar ve yolda yürüyen insanlar nedeniyle o yol hiçbir şekilde akmadı. Çıktıktan sonra bizim toplamda tribünden otoparka gitmemiz 40 dakikayı buldu. Otoparkın içinden, otoparktan dışarı çıkmamız arabayla birlikte 50 dakikayı buldu. Ondan sonra otoparktan çıktıktan sonra biz sadece sola giderek yaklaşık 1 kilometre gideceğimiz bir yol varken bize yaklaşık 10-15 kilometrelik <laughs> falan bir yol herhalde. 10 kilometre diyeyim, abartmayayım. 10 kilometrelik bir yolu ulaştırdılar ve orada sürekli şeritler 1'e iniyordu, 2'ye çıkıyordu, 1'e iniyordu, 2'ye çıkıyordu. Dolayısıyla biz inanılmaz bir trafiğin içerisinden yaklaşık toplamda 2,5 saatte trafiksiz bir bölgeye anca ulaşabildik arkadaşlar. Yani Vural Ak beyefendinin tweetini gördüm. Sabah demiş ki kendisi insanlar erken gelecek, birbirlerine saygı duymayı bilecek. İşte o sayede İşte herkes doğru düzgün yarışını izleyecek falan gibi bir tweet atmış. Acaba çıkış için nasıl bir planı vardı? İnsanlar erken çıkacak, yarıştan yarım saat erken çıkacak mı olacak? Yani trafikten kalmamak için erken mi çıkmamız gerekiyordu? Onu pek anlayamadık. Benim önerim de var. Söyleyeyim çok net bir şekilde. Araba almayın. Belli yerlerde, belli otoparklardan anlaşın, shuttle koyun oraya. Herkes shuttle'la girsin. Sadece shuttle girsin. Sadece belki işte ne bileyim Platinum'dakiler, Paddock'takiler falan araba sokabilsin. İşte stadyumlarda nasıl sadece locadakiler sokuyorsa aynı şekilde sadece onlar sokabilsin. Parasını veren soksun. Otopark, içerideki otopark fiyatlarını yükseltin, herkes gelemesin. 250 çok sanıyordum ben ama 250'lik otoparklar da olmuştu. Onun haricinde yurt dışında çoğu şehre uzak yerde kamp alanları var. Kamp alanı olsun, 3 gün boyunca siz orada öyle bir ziyafet sundurun ki insanlara, öyle bir eğlence verin ki kamp alanında yaşasın insanlar, fan zone'unda sürekli takılsınlar ve fan zone'un hemen karşısında olacak dışarıdaki kamp alanlarında insanlar 3 gün konaklasın, yani evine gitmesin, normal festivale gidiyormuş gibi akşamlar konserler olacak şekilde bir plan yapın. İnsanlar bütün gün orada olsun ki arabayla gir çık sayısı azalsın. İçeriye sadece shuttle'la giriş olsun. Madem metro falan gelemiyor oraya kadar, içeriye sadece shuttle'la giriş olsun. Dışarıya otopark koyulsun falan gibi önerilerim var. Umarım yani <laughs> birileri izliyordur da dikkate alır diyeceğim. Bu çekilecek bir çile değildi çünkü gerçekten. Bütün gününüzü sadece buna veriyorsunuz. Tabii ki olabilecek bir şey, Formula 1 böyle bir şey zaten ama bu insanların sadece 6 saatini, yani toplamda kaç saat geçirdiysek orada 9-10 saat geçirdik herhalde. Bu toplam 10,5 saat sürdü benim gidişim gelişim. 10,5 saatin 6 saatini yolda geçirmem bana bir haksızlıktır diye düşünüyorum. Bütün seyircilere bir haksızlıktır diye düşünüyorum. Onun haricinde yarışla ilgili çok söylenecek bir şey yok dedim zaten söyleyeceklerimi. Güzel bir yarış diyemeyeceğim. Çok güzel bir yarış olmadı bence. Geçen ayki aksiyon zaten olmayacağını biliyorduk ama hani bu senenin ilk 5 yarışına girer mi? Bence girmez. Çok önemli bir şey görmedik. Vettel'in işte o medium'da <laughs> çıkarılması çok saçmaydı. Bizim önümüzden geçti. Biz anlayamadık zaten. Neden bu kadar yavaş gidiyor? Neden bu kadar kayıyor? Bir baktım sarı logolu lastik var. Aa, yumuşak lastik takmış falan diye bağırdım ben. Ondan sonra herkes aa öyle mi falan <laughs> diye bakmaya başladı. Gerçekten inanılmaz saçma bir hareketti. Genel olarak organizasyonla ilgili falan söyleyeceklerim de bu kadar. Onun dışında stewardlar şeyler bayağı yardımcıydı. İnsanlar, güvenlikler falan yardımcıydı. O konuda bir sıkıntı yoktu. Bir de şöyle bir şey duydum. İnsanlar ilerlemediği için yol, otoban kenarına falan ya da yol kenarına iki şerit arabalarını park edip yürümeye başlamışlar trafikten. Bu inanılmaz saçma bir olay. Yani biz dönüşte giderken tek şerit yolda insanlar iki şerit giderek karşıdan gelen arabaları engelliyordu. Ve bunun haricinde şöyle bir olay duydum. Yarışın başlamasına 20-30 dakika kala arkadaşım mesela girmeye çalışıyordu. Ancak bilet kontrolü yapmamışlar. İçeriye girerken bilet kontrolü falan yapılmamış. Herkesi almışlar içeri. Yarış başlayacak diye sanırım. Oradaki izdihamı engellemek için herkesi almışlar. Ve bizim %50 olarak sandığımız Yarış kesinlikle %50 değildi. Bizim tribün komple doluydu. Baktım her tribün komple doluydu. Önceki günlerde gerçekten az kişi var %50 falan diyorduk ama yarış günü olunca bütün tribünler komple doluydu. Gerçekten inanılmaz organizasyonsal sıkıntılar vardı. Yani polisler, şeyler, İETT araçları falan her şeyin komple ve oturup düşünülüp daha güzel planlanması gerekiyor. Bu güzelim Grand Prix'e ayıp ediliyor. Biz bu insanlara, yarışa giden insanlara ayıp ediliyor. <laughs> Paramızla rezil oluyoruz diyerek çıktık açıkçası <laughs> yarıştan. Hani biz yine Silver'larda falandık ama Gold'daki, Platinum'daki insanlara üzüldüm. Çünkü onları tek küçücük bir kapıdan çıkarmaya çalışmışlar. İnsanlar en son telleri yıkıp oradan <laughs> geçmeye çalışıyordu. Türk insanını zapt edemezsiniz. <laughs> Onu bir kez daha görmüş olduk. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Buraya kadar keyif aldıysanız, eğlendiyseniz, yorumlarımı beğendiyseniz beğeni butonuna basarak kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Size de sorum, gelecek sene İstanbul Park'ta yarış düzenlenirse ve bütçeniz el verecek şekilde olursa gider miydiniz, gitmez miydiniz? Hatta Twitter'da da şöyle bir soru sorduk. Sizin için İstanbul Park'a gidenlere sorduk. Sizin için İstanbul Park'ta yarış izlemek eziyet miydi yoksa harika, yani güzel bir deneyim miydi? Size de bunu soralım. Sizce güzel bir deneyim mi yoksa eziyet mi? Yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Yarış çizgisinden ayrılmayın. Görüşmek üzere.